Merhaba arkadaşlar, yeni bir kanal açtık işte insanların en çok e, neylerden hoşlandığına bir üç geliyor ya haftaya çarşamba günü. Neyi bekliyorlar, ne için heyecanlılar diye. Hem onları tek tek buradan e, yazan arkadaşların yazdığı yorumları okuyup değer, yani kendimce e, katılacağım ya katılmayacağım. Ekstradan e, bir üçün bir özetini geçeyim. Bir de ben en çok neyi bekliyorum onu söylerim yani. Şimdi Hu Tao bekliyorduk, keşke gelseydi. Yani Hu Tao bekleyen bayağı bir arkadaş, bir insan vardı da. E, beni çok etkilemedi, benim umurumda değildi Hu Tao o yüzden yani. Yeni bosslar, aynen yeni bosslar biraz değişik olacak. Direkt böyle elemental bosslar gibi değil de e, bunları böyle Expedition'dan bulacağız galiba falan. Böyle açıldıktan sonra kesilecek. Xiao'yu level'lamak için o bosslardan falan gerekecek. E, direkt böyle gelir gelmez doksan yapamayacaksınız yani. Bakalım ya, ben de merak ediyorum nasıl olacak, zor mu olacak, kolay mı olacak. Bir sonraki etkinlik bol bol. Aynen. Ee, bayağı bir şey veriyorlar yani. Primogemler, e, direkt bir şey olarak toplar. Bayağı gelen bir şey var yani. E, Primogem farmlamak çok güzel olmuş. Aynen, bu Expedition'a görmeyenler varsa bu karakterleri gönderiyoruz her gün. Maden falan getiriyorlar bize oraya. Günlük Primogem için gönderebileceğimiz bir sistem gelecek. Beğenmediğim Xiao'ya boşuna Xingqiu toplamak. Ee, bilmiyorum. Xiao Lantern etkinliği, Primogem Expedition'ı. Aynen, Primogem Expedition'ı. Bu Lantern etkinliği de Tower Defense tarzı olmuş zaten, eğer diğer videoyu izlediyseniz gayet güzel. Beleş on wish vermesi. Evet, bu eğer e, şimdi bu on wish'i direkt vermeyecekmiş. Her gün oyuna girmeniz gerekiyormuş belli bir süre zarfında. on gün falan diyordu galiba. Bu eğer wish'ler mail'e geliyorsa e, reroll tekrardan canlanır. Yeni başlayan arkadaşlara faydası olur. Xiao ile reroll atıp başlayabilirsiniz. Yani daha böyle bir gerçekçi olur en azından. Adventure level yedi olur gene büyük ihtimal. E, onların durumuna göre ben e, şey yapacağım zaten. E, video çekerim, anlatırım, e, haberdar ederim sizi. Eğer hepsi birden geliyorsa. Yoksa hani bu hani oyuna girdiğimiz zaman bize verilen ödüller var ya. Neydi o şeyin, etkinliğin adı ya? Hani giriyoruz her gün işte bir gün bir Primogem veriyor. Toplam üç yüz Primogem veriyor falan. Her gün oyuna girmen, tıklayıp aldığımız öyle bir şeyse e, reroll biraz sıkıntı olur tabi de. Eğer maile geliyorsa o wishler birikiyordur. Maille olan şeyler genelde birikiyor çünkü on wish'i birden alıp e, reroll atmaya başlayabilir yani. Ama yok ben tek tek uğraşırım diyerseniz o da derseniz o da olabilir. Daha çok resin kapasitesi, aynen yani şu an en büyük problem her gün <laughs> ben de söylüyorum resin yani, bakalım. beş tane ekliyorlar şey Battle Pass'e, e, yetecek mi yetmeyecek mi hiçbir fikrim yok ki yetmeyecek büyük ihtimal, çok büyük bir upgrade değil ama inşallah resinle alakalı bir şey daha gelmiş olur yani.
Ee, Resin oyuna Xiao olarak gelmesi. Aynen, Kirito'yu seslendirdiği için Xiao. Onun içine bayağı hype'lı arkadaşlar var. Bakalım, eğer Sword Art Online fanıysanız, hayranıysanız, Kirito'yu seviyorsanız Xiao e, güzel olacaktır yani. Shukuchi'nin hangi birine geleceği bir için süre daha mı kısa olacak soruna daha ne cevap verilselerdi keşke. E, evet, bir dört ne zaman gelecek ne edecek belli değil de şimdi bu adamların e, ulusal tatili olduğu için bayağı hayat duruyor yani içinde. E, o süre zarfında herhalde tatilden <laughs> döndükten sonra bakarız falan diye düşündüler herhalde, bilmiyorum. Resim bekleme süresinin beş dakika inmesini ya o biraz zor ya. Öyle şeyler zor. Ee, yani bilmiyorum. Gelmez o süreyi azaltmazlar da belki günlük ödüllere resim falan eklerler. Etkinlik hoş, gereksiz çiçekler işimize. Aynen, bu şey etkinliği de bayağı iyi. Görmüşsünüzdür belki, görmemişsinizdir de bu işinize yaramayan çiçekler, işinize yaramayan materyalleri kırabileceğiz. Haftada bir olacak galiba o. Ee, ve içinden e, talent materyalleri, talent kitapları vesaire çıkma durumu oluyordu. O, o bayağı yardımcı olacak yani. Ee, ben de çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl çalışacak o sistem. Bekle. Bir sürü event olması, on fate vermesi aynen. Her şeyin güzel eksik yok benim kanalım. İstediğiniz karakterden birinin verilmesi etkinliği güzel görünüyor. Ha aynen aynen. Mesela bunu bekleyen çok arkadaş var. dört tane beş tane işte bir tane dört star seçebiliyoruz ya. Seçtiğimiz dört starları zaten diğer videoda göstereyim. Burada da bu fasıl bittikten sonra hatta şimdi göstereyim. Şunlardan birini seçebiliyoruz ya. Onu da bayağı hoşuna giden arkadaşlar var. Ben kendi seçeceğim karakteri de söyleyeyim. Xinyan ya da Chongyun. Ben de bu iki karakterde yok çünkü hani bunlardan birini alıp level'layıp bedava e, mavi wish'leri kovalamak kafa e, plan o yani, o yüzden alıyorum yani. İyi ya da kötülüğünden ziyade. Map gelse iyiymiş aynen e, de yani gelmedi. iki çarpı drop Leyline event hoşuma gitti. Aynen aynen. Benim de en çok beklediğim etkinliklerden bir tanesi. iki, iki çarpı düşecek bir ay boyunca. Yani bir ay boyunca gibi duruyordu etkinlikte. Çünkü etkinlik süresine bitisine daha otuz bir gün var falan yazıyordu. Onu bir kısaltmazlar, oynamazlarsa üzerinde. Bir ay boyunca e, günde üç defa Leyline'lardan e, X P kitabı ve para veren, mora veren yerlerden iki çarpı drop düşecek. O çok e, yeni başlayanlara, hali hazırda şu an zorluk çekenlere çok çok faydası olacak bir etkinlik yani. Eğer oyuna e, şeyiniz varsa, başlamayı düşünüyorsanız ya da e, hala reroll seviyesinde vesairesiniz, e, bir an evvel başlamaya çalışın. Bu etkinliği kesinlikle kaçırmayın. Çok çok faydası olan bir şey. Xiao ve yeni bosslar. İki kondense bir fragrance alma diye bir opsiyonunuz olsaydı keşke. Her yerden Primogem gelecek olması benim gibi muazzam olmuş.
Aynen aynen. E, free to play'lere özellikle para harcamayan arkadaşlara bayağı bir yardım geliyor. Elde biriken çöp materyalleri dönüştürüyor. Aynen, bu disenchant muhabbeti işte işinize yaramayan şeyleri kırabileceğiz yani. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek tam o sistem. Chat sistemi. Aynen, chat sisteminden herkes şikayetçi ya. Herkes söyleniyor. Keqing gelmesi çok mutlu. Aynen, Hyperion oyunun başından beri Keqing istiyor. Bakalım inşallah sonunda kavuşacak Keqing'e. Ne yapacak Keqing'e bilmiyorum ama e, inşallah <laughs> mutlu mesut yaşarlar. Zhongli buff'ı aynen, Zhongli'si olanlar e, hele toprak buff'ı ile beraber Zhongli buff'ını dört gözle bekliyorlar. Xiao'nun kesinleşmesi, Tower Defense, bir de Hu Tao'nun gelmemesi. Aynen, Hu Tao için şey bekleyenler vardı hani biriksin Primogem, e, daha hazır olmayanlar vardı. Onlar için bir nebze iyi oldu. İlla gelecek çünkü karakter. Her karakter illa bir ara gelecek. Bugün e, hızlı olur, yavaş olur. E, Tower Defense bayağı benim de beklediğim etkinliklerden biri. Küçük de olsa map gelmesini. Yani küçücük büyücük e, ya mapler artık bilmiyorum neye göre ayarlıyorlar, ne diyorlar. Bir tane daha Dragon Spine gibi bir yer gelecek, ondan sonra Inazuma diyorlar. Kimisi direkt Inazuma gelecek diyor. Yani bilmiyoruz yani. Ee, güncelleme daha az güncelleme getirmeyi sevdim. Inazuma için daha fazla zaman yapılabilir. Ee, bir de yeni gelen çok güzel yapmışlar. Pokemon düşmanı, bilmiyorum ne olduğunu ya. Yeni dört karakterlerin gelmesini beklerdim. Olmadı. Yani muhtemelen bir sonrakinde yeni dört karakterler eklerler herhalde. Keqing'in banner olarak gelmesi, onu falan bedava. Aynen, bu işte belki önünü açar. Bu şekilde bir rotasyona girerler. Keqing, Diluc, Bona vesaire. Ee, yüzde yüz elde etmenin yolu başka türlü yok çünkü e, güzel olur yani. Toprak buff'ı aynen, toprak karakteri çok kullananlar için bayağı önemli, güzel bir buff. Hero'ları kolay yeni çok güzel oldu bu yaman yanları. Aynen aynen aynen, bu işte dediğimiz o bir ay boyunca ya bir ay mı artık ne kadar sürecekse e, çift drop düşmesi, leyline'lardan günde üç kere hak olması, hakkımızın olması baya baya yeni başlayanlara inanılmaz bir etkinlik yani. Keqing'e buff, e, Keqing'e buff'ın gelip gelmeyeceği belli değil yani, insanlar banner'ı getirdiklerine göre belki Keqing'i de güçlendirirler diye düşünüyor ama bakalım. Hu Tao Skill silah upgrade kristalin tek tek. Aynen, silah upgrade kristali tık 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 basmak zorunda kalmayacaksınız artık. Ee, direkt böyle istediğiniz kadar koyup maxlayabileceksiniz yani. Zhongli'nin buff alacak olması aynen bütün Zhongli kullananlar için güzel. Prototip silahlarda en azından taşları değil de kendisini alabilseydik geri. Yani yani evet de işte prototipler evet biraz sıkıntı. Xiao. Ona bir şey getirirler diye ben de umut ediyorum.
Adventure Rank ödüllerinin revize edilip iyileştirmesini beklerdim çünkü gerçekten berbatlar. Yani Adventure Rank ödülleri <laughs> harbiden çöp. Ama revize edip tekrar bir şey yapmazlar yani büyük ihtimal. Ee, o öyle kalır yani. Öyle kalır ya. Yani eklenen ekstradan böyle işte S N'de M S N'de eklediler bir şey. Belki öyle bir şey daha eklenir. Düzgün komisyon görevleri gelmesi isterdim. Oyun düz kargo impact şu an. Ee, burayı öldür. Tüm günlük görevler bence düz rezalet çöl. Dünya sıkmak olabildiğince kolay bir üstüne düşünülmüş gibi sonuç. Yani günlük görevin nihayetinde ya. Benim çok takıldığım bir mevzu değil. Düzgün e, yani bilmiyorum, ileride belki gelir yani de. Sanmıyorum, oyuncuların çoğu ya günlük görevlerin hani bir an evvel bitsin, saçma salak olsun, kolay olsun. Genelde gachalarda, telefon oyunlarında e, bunlara dikkat ediyorlar günlük görevlerde. Yani çok vakit almasın. Günlük görevde nasıl şey odur yani. Ben de genelde <laughs> çok vakit almayan görevlere denk geldim bir seviniyorum da yani demek ki böyle e, şey yapan arkadaşlar da varmış. Umarım gelir yani. Umarım gelir. Geo main olarak Zhongli ve Geo'nun bufflanması. Aynen aynen bedava karakter konusu. Bedava karakter konusu on v Xiao'nun gelmesi Dylan ile hallettik gibi. Ee, bilmiyorum ne o, açmayacağım. Bu nedir işte onun sorunu öneride bulunun. Yani öneride bulunmuş bir arkadaş. Ona geri dönüşte bulunmuşlar. Gelelim şimdi bir üçün hafif bir özetini de geçelim buradan. Buraya koymuştun hep hep. Ee, Legendary Sword Mission. Legendary Sword Mission ne? Xiao'nun görevi herhalde bu. Bilmiyorum yani. Xiao'nun görevi herhalde. Bu şey Tower Defense zımbırtısı. Ana ana etkinliği bu zaten şeyin. Ee, bir üçün ana etkinliği bu Tower Defense. Benim en çok beklediğim bir ay boyunca şey düşmesi. Bu resim çekme etkinliği. Resim çekip buradan verip işte Primogemler alınacak. Ee, günlük kaç gün sürecek bilmiyorum. Bir hafta galiba. Bu bosslar geliyor. İki boss elementi. Muhtemelen yeni gelecek karakterleri de böyle yeni boss. Elektrik boss falan da var çünkü. Ee, bir sonraki gelecek karakterler muhtemelen onlara ihtiyacımız olacak. Bu işte Expedition'dan gelen şey muhabbeti. Ee, Primogem olayı. Kitap mitap da var yani. Bu da bayağı güzel olacağa benziyor. Bu yeni şey sistemi. Bu Archive hani vardı ya. E, nasıl diyeyim sen silahları milahları karakterleri görebildik. Onun şimdi yaratıkları görebildiğimiz versiyonu gelecek. Daha yakından Mage'e bakmak istiyorsanız falan.
<clears throat> Bu artık e, sadece burada değil, aynı zamanda böyle size tıkladıkları zaman insanlar hangi karakterlerinizin olduğunu görebilecek. Bunları bir de aynı zamanda şeyde kullanabilecekler. Expedition'a gönderirken e, herhangi bir arkadaşının karakterini kullandığın zaman beş star vesaire sende yok. Mesela o görevde Diluc istiyor. Sende Diluc yok, arkadaşına Diluc'unu koyup e, başarı şansını arttırabiliyorsun. E, güzel bir etkinlik, hem de insanların daha çok hava atmasını sağlayacak bir <laughs> yöntem. Bütün beş starları millet dizer artık oraya. Bu olay e, işte yeni gelen e, şey zımbırtıyla işinize yaramayan şeyleri kırabileceksiniz. Bak içinden bunlar çıkmış mesela. O elemental materyaller de çıkıyor. O her şey çıkabiliyor. İşte haftada bir defa doldurup kıracağız. Baya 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 güzel bir şey. Direkt random'ı değiştiriyor yani. otuz bir rank ya da üzeri olman lazımmış kullanmak için. Bu var. Bu şeyle, tuz gibi bir şeyle beraber. Atıyorum elinizde çok fazla toprak var. Toprakta şansınız yüksek. Onu ateşe vesaire çevirme imkanı gelecek. Bu da bayağı iyi. Bu şarkı muhabbeti. Bunlar bannerlar. Keqing Xiao. on dört gün kalacak. Ee, Xiao. Bu içinden seçebileceğiniz karakterler. Ondan sonra Hu Tao'nun name şeyi eklenmiş oyuna da onu gösteriyor nameplate. Herhalde bir dörtte falan gelir yani, öyle yaparlar. Ee, bilmiyorum. Ee, gelecek şeyler bunlar. Dediğim gibi benim en çok şey yaptım, heyecanlandıran bir ay boyunca şey kasılması. Ya bir ay mı işte artık on beş gün mü olur, yirmi gün mü olur? Videoda bir ay gösteriyordu. Bilmiyorum artık kaç gün olur. Ee, günde üç defa ekstra leyline düşmesi, ekstra leyline yapabilmemiz hem oyuna birçok insanı e, başlatmada ya yeni başlayanlara yardımcı olacaktır. Birçok insana faydası bir şey yapacaktır. Hem aynı zamanda e, belki reroll da geri gelecek. Reroll atıp direkt başlayıp leyline'lardan iki katı drop düşerek hızlı hızlı karakterlerinizi geliştirebileceksiniz. Varsa sizin de beğendiğiniz bir şey, gelen şeyler şu ana kadar bunlar. Ee, en çok beğendiğiniz ya da beklediğiniz bir şey varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.